Tarihte bugün.
Yıl bin yedi yüz doksan dört. Fransız Devrimi, Maximilien Robespierre tutuklandı. Yıl bin sekiz yüz doksan. Hollandalı ressam Vincent van Gogh kendini vurdu. yirmi dokuz Temmuz'da öldü. Yıl bin dokuz yüz yirmi bir. İnsülinin ilk başarılı ekstraksiyonu ve saflaştırılması Frederick Banting ve Charles Best tarafından Toronto Üniversitesi'nde gerçekleştirildi. Yıl bin dokuz yüz kırk üç. İtalyan Faşist Partisi resmen feshedildi. Yıl bin dokuz yüz kırk dokuz. Dünyanın ilk jet uçağı olan de Havilland Comet ilk uçuşunu yaptı. Yıl bin dokuz yüz elli üç. Kore Savaşı Ateşkes Antlaşması Panmunjom'da imzalandı, savaşı sona erdirdi. Yıl bin dokuz yüz elli beş. İsrail Hava Yolları'na ait El Al Uçuş dört yüz iki, Bulgaristan hava sahasını ihlal ettiği gerekçesiyle Bulgar MiG on beşleri tarafından düşürüldü. Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı. Japonya'da eski Başbakan Kakuei Tanaka, Lockheed yolsuzluk skandalıyla ilgili olarak tutuklandı. Yıl bin dokuz yüz doksan. Beyaz Rusya Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti Yüksek Sovyeti egemenliğini ilan etti. Yıl bin dokuz yüz doksan altı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Atlanta kentinde Centennial Olimpiyat Parkı'nda bombalı saldırı düzenlendi. Yıl iki bin iki. Ukrayna'daki Sknyol hava gösterisi faciasında bir Sukhoi Su yirmi yedi savaş uçağının düşmesi sonucu yetmiş yedi kişi öldü. Yıl iki bin on iki. otuzuncu Yaz Olimpiyat Oyunları Londra'da başladı. Yıl iki bin on sekiz. yirmi birinci yüzyılın en uzun tam ay tutulması gerçekleşti.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.